Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Kalp Yarası yeni bölümde neler olacak? Öncelikle Ferit'e çok üzülüyorum diyenler videomuzu beğensin. Sayımızı senaristimize göstermiş olalım. Kalp Yarası son bölümde Ferit'in çaresizce Ayşe'nin peşinden koşması ve eli boş dönmesi hepimizi çok üzdü. Ayşe Ferit'e çok ama çok haksızlık yaptı. Ferit bunların hiçbirini hak etmedi. Ayşe çok pişman olacak. Evet ama umarım Ferit'in kalbini çok kırmadan bu yanlıştan dönmüş olur. Şu an Ayşe yaptıklarıyla sadece Ferit'e acı çektirmekte. Gerçekten Ferit'in düştüğü durum çok acı. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Tahmin ve analiz videomun sonuna kadar geldik. Emeğe saygı olarak videomu sona kadar izlemeyi unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşürüz. Hoşçakalın.